i dokuz işlemci var. on dört bin dokuz yüz K var yani.
He sen düşük olarak mı söylüyorsun? Pardon ben yüksek.
üç yüz yirmi alıyor maksimum, üç yüz yirmi F P S alıyor. dört bin doksan iki var.
Abi oyun bozuk, oyun bozuk. Oyun bozuk. Maalesef.
Maalesef Mesut'cum.
O zaman gerek yok yani.
Bu oyuna.
O zaman şey bir hani F P S almak.
Ama sen bir dört bin doksan Ti al ya abi.
Yakışır ya Mesut.
Kanka hemen, hemen baktım da şey e, doksan sekiz milyar.
Bir dakika rica, bir dakika, bir dakika rica edebilir miyim?
Kesin değil mi abi?
Hı hı.
<laughs> Geliyorum.
Çok az canı atsana ona, yak onu.
Siz kimle vuruşuyorsunuz?
Değil ben. Yani.
Bizim bizim orada var mı abi bizim hizada? Yoksa karşıda var mı?
Karşımızda var, Anıl'ın yanı da var. Burada var.
Evet.
Ve ben yine birini alıyorum ve düşüyorum. Neden acaba? Bassanıza bana. O Anıl abin yağlıyor.
Var ya tam şeyim ya. Süper kahraman. Abi geliyorum.
Kit var bende, canlandırıyor kendini. Ulan Burak. Takımın arasını siktim Burak.
E bitti mi?
Turuncu var. Ben turuncunun nereden sıktığını hala anlamadım.
Evin arkasından büyük ihtimal şuradan sıkıyor.
Bombaya bak şimdi. Bomba attım gitme Burak.
Neredeymiş abi? En üstte miymiş?
Çatıda ya en üst. Bir şey daha geliyor.
Araç, araç.
Kafa geldi bu. Help me var mı bana?
Helpleyeceğim ben seni de.
Ee, yok yok adam gitti ama. Headshot. Ya of. Gitti.
Bir tane daha geliyor.
Bir tane daha geliyor. Araç
Ay maşallah, ay maşallah. Akıyor maşallah.
Bırak dikkatli girelim.
Yaptık yaptık o işi. Gel. Önümde. Ee, geri çık geri çık.
Geldim geldim.
Ya da oynayalım mı abi? Sağlı.
Sağı göremedim ben ya hiç.
Tamam, bir, bir daha.
O da gitti.
İlk naka gelmiş olabilir saraya. Kör at. Nerede?
Üst.
Ucuda son anda gördüm ya.
Başka var mı?
Kaldırma var. Helal helal. Abi nerede vur gördün o adamları ya?
Da. Aha araba.
Araba, araba, yine araba.
Aa, burada da bir grup var yalnız ha.
Abi mermim kalmadı.
Arka arka var. Ne var burada?
Ben mermim kalmadı.
Lan.
Arabayı alıp da gidelim buradan ya abi.
Şurada.
Görkem abi.
Olur olur.
Öyle yapalım.
Basın benim gerek yok ya amına koyayım. Düşeyim ama ya.
Helal burada da yokmuş.
Bu adamı görmüyorum ben artık.
Şu arabaları alalım ikisini de. Hadi.
Gördüm.
Ananı sikeyim oğlum, beni kim vuruyor ya içinde? Ben daha kaldım anam, ben öleceğim, ben bittim ya.
Burada burada gazda kalacak.
Abi şunu bir versene ya.
Nasıl sikeyim?
Öldü.
Hah. Boşuna geldim.
Amına koyayım.
Kim
Yapamayız.
Doğru diyor.
Ben oğlum orta gidiyorum.
Adam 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 adam.
Tamam.
Ağaçta. Sonra canı az beyler.
Altına basıyorum.
Nice. Araba geliyor sağa ya.
Araç T L'de, T L'de Mark. Taştalar. Aç.
Mark'ta.
Mark, araba.
Mark.
Nice.
Biri oraya oynasın, biri oraya oynasın.
Ben koşuyorum.
Ben arkanda hemen al abi. Tek geldi herhalde ya. Tek mi geldi, ikiler miydi?
Görmedim ki.
Bomba attım.
Şimdi mi söyleyeyim? Kimse yok.
Pis var şurada. Yok.
Adamlar burada. Body shot. Nasıl gireceğiz biz içeri?
Geliriz de buradan. Yol var da. Bundan sonrasını ben de bilmiyorum.
Taşlar var şurada.
Çok kalabalık oyun ya.
O alanda da ölmezsek daha ölmeyiz ya. Aa sağımız var.
Adam burada, adam, adam burada.
Bak bak bak, duydun mu sağ siste.
Yakın yakın. Yakın. Markım var. Yak, çok yakın.
Turuncu. Turuncu.
Tamam tamam geldim arkandayım.
Nak bir, bir tane daha var orada. Ben turuncu şey aldım. Bir tane daha var kanka orada.
Ben daha yok gibi ya.
Öldü. Bir kişi daha var ama. Ha, adamını öldürdüler.
Şu ağaçta canı bir.
Buraya dön Burak.
Çekmiş. Bomba geldi bize.
Tepe, tepe var. Markım tepe.
Kulübe de taşta. Bomba daha attı bir tane. Bir tane daha.
Tepe dedim.
Nice.
Gitti. Tepe var benim markım tepe var bak.
Ağaca mı geçti o?
Şurada gördüm ben. Vurdular ya. Vuramamışlar. Sen de.
Güzelmiş burada.
Çok güzel. Şu arkayı sokmayalım beyler oyuna. Çarı çalı arkası şeyini.
Elimde M K var.
Önüme oynuyorum ben.
Turuncu turuncu turuncu. Bir tane daha yedi.
Kulübe içinde.
O iş turuncu arada yanı baygın. Turuncu baygın.
Şey var şey. Bak gel. O belki mi attı lan?
Kulübe içinde adam varmış.
Bir tane daha yedi. Araba yedi. Traktör arkası yedi.
Adam var yakında. Sizin ses sağınız hemen.
Nasıl ya?
Evet, bana Dragunov sıkıyor. Sıktı yani.
Traktör arkası, traktör arkasında.
Drop'ta çocuk. Bomba attı oraya.
Var mı?
Biz alana diyoruz.
Gitti. Hı?
Tamam biri baygın. Şurada. Şuradan gelecek. Ha gitti. Smoke içinde.
Sağıma dikkat edin, sağ tarafınıza.
Daha bizde ya.
Burak.
Markım.
Burak fazla gitme. Tepen drop düşecek. Abi dört tane asistim oldu ya. İşte bu.
<laughs>
G G. <laughs> Çok iyi oyun lan.
Çok iyi oyun.
Aga ben, ben de kaldım.
Nice beyler. Elinize sağlık.
Çok iyi oyun.
Ben de kaldım. Ben de sıkayım. Ben de kaldım.
Şey nakladım.
Bizim avantajımız şey Burak. Alanı çok iyi kullandık. Adamların hepsi alanın içinde kaldığı için öldü zaten.
Evet.
Bu alanın içinde biz kalsaydık zaten biz maç alamazdık. Ama alanı kullandığımız için biz aldık oyunu.